Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi takip ettiğim kişileri size göstereceğim. Çok istemiştiniz. Hadi başlayalım. Bu benim abone olduğum kişiler. Şöyle başlayalım birden. Bir küçük biliyorsun challenge. Böyle videolar var. Çok güzel gerçekten ama yabancı, Türk olduğunu, Türk değil biliyorum. Umut Bilgen. Şurada Umut Bilge. Bu da şu adam. Bakın şu adam. Ben bunu takip ediyorum. Çok çok güzel şeyler yapıyor. Muazzam Usta bu benim kuzenim. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Bakın şimdi şurada ben varım. Şimdi size kendimi göstereceğim. Yani video kapatıp göstereceğim.
Türkiye'de her gün her 20 genç kızdan 38'i ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor.
İzleyin.
Geçmiş olsun.
Bu arada kamera donmuyor, yavaş çekim almışlar.
Bugün yine kızın senden izin istedi, Merve'lere dedi.
Gördünüz mü? O turuncu kazak da benim. Nasılım? Bir daha göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Videoyu bu sefer durdurarak yapacağım. Şöyle bakın. Bakın böyle kapatacağım videoyu. Şimdi açalım videoyu.
Her gün her 20 genç kızdan 38'i ailesinden Merve'lere gidiyorum diye izin alıp evden çıkıyor.
Bu arada eskiden benim en sevdiğim TikToker Merve Yalçın'dı ama artık Merve Yalçın değil. Semira Binta.
Bugün yine kızın senden izin istedi Merve'lere.
Bakın bu benim eski elbiselerim var. Şort giymiştim. Turuncu bir tane kazak giymiştim yani. Bir de saçım uzundu. Bir çıkarıyorum. Neden bilmiyorum. Yani bunu da takip etmenize çok memnunum. Benim kuzenim çünkü. Devam edelim. Hemen açılsın. Evet. Şurada Jennie var. Bu benim en sevdiğim Kore grubundaki kız. Jennie'ye isterseniz Google'dan yazabilip bakabilirsiniz. Burada Mert Gültaş var. Ben buna bayılıyorum. Çok güzel videoları var. Toys and Twin'den genellikle kardeşlerime video izletiyorum. Burada da bir küçük girl var. Ama bu da farklı bir şey. Öbürü challenge'da, bu da challenge olmayan. Bu harika danslar yapıyor. Çok güzel. O yüzden onu da takip ediyorum. Burada da böyle Minecraft. Ben Minecraft çok severim arkadaşlar. Devam edelim. Burada Yaren Alaca var. Benim şeyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yaren Alaca var. Burada da Minecraft var. Aslında ben bunu takip etmek istemiyorum. Ama ettim. Niye bilmiyorum. Yani geri alabilirim. Burada da annesine harika şakalar yapıyor. O yüzden bunu da seçtim. Burada Sihirli Anne var. Ben bunu genellikle canım sıkınca o kadar çok seviyorum ki. Doğanay var. Ben de çok severim. Ben TikTok'la takip etmeye bayılırım. Burada Minecraft var yine her zamanki gibi arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Semira Minta dediğim işte en sevdiğim TikToker arkadaşlar benim. Şöyle. Arkadaşlar burada da Tuana Zeybek var. Çok güzel videoları var. Burada da dans grupları birazcık Pink, Blackpink de diyebiliriz. Burada Kürşat Can var. Bu da bir TikToker. Bu da Uzun Makarna. Gerçek adı Öznur ama saç uzun olduğu için Uzun Makarna diyoruz. Ama belki adını ben Öznur diye biliyorum. Burada da harika ama harika şeyler yapıyor. Çok güzel. Burada ben kitaplara bayılıyorum, bu kitapları şeyimle. Rüya diye bir arkadaşım var. Ona bayılıyorum. Burada da bu Beren Gökyüzü'nü takip ediyorum ama niye bilmiyorum. Belki çıkabilirim. Burada Berke var. Evet, Berke Can var. Burada Sese Gel Çocuk kanalı var. Ben <laughs> seviyorum böyle filmler falan. 1 milyon abone değil, 1 milyon dansları bayılırım. Burada Merve Yalçın yine TikToker var. Burada Jisoo ve bu da çok güzel dans yapıyor. Birazcık Pink'lerin dansını yapıyor. Burada Beyza Nur var. Ben bunu takip ettiğimi bilmiyordum. <laughs> Burada Cemre Solmaz abla var. Cemre abla var. Çok güzel burada. Burada Dila Kent, Dila abla var. Çok güzel videoları var. Meryem abla burada da var. Çok güzeller. Bu da Buse abla. Çok severim bunların videolarını. Hep takip ediyorum. Bu da yoksa duymadım kanalını. Yani bilmediğim şeyleri bize gösteriyor. Ay dili iğrenç ya, hemen geçelim. Burada Tolga abim var. Belki bunda da çıkabilirim. Buradan ne var? Ben bunu bilmiyorum. Bu da yabancı birisi. Bir sürü eşyası var. Burada İnce Derin diye birisi var. Çok güzel videolar var. Burada Tesrare yani Sera var. Burada da gördüğünüz gibi yine TikToker. Burada Doğan var. Bu da benim yeğenim, kuzenim diyebiliriz. Burada Ceren ablacığım var. İnşallah onlar videomu izleyip beğenirler. Çok severim. Burada da şey benim kuzenim dediğim işte. Bakın mesela izleteyim bir video şöyle size. Açılsın. Hı. İzleyin. Şu büyük benim. Şu pembeli kuzenim. <laughs> Oradan önce gidip geliyor yani onun kardeşim. Gidip geliyor, gidip geliyor. Çok şey, ay geri geldik. Neyse ben hatırlıyorum geldiğimiz yeri. Heh, bak geldik şimdi. Ay şöyle çevirelim. Buraları biz geçmiştik ya. Heh, tamam. Şuralardaydık arkadaşlar. Toyu demiş. Toyu bahsetmiştik. Çevrilmiyordu. Tümü diyelim. Biz bir sürü şey bahsetmiştik size arkadaşlar. Ama bazılarının yarısı yok mesela. Dur. Dur. Şöyle yarını takip ediyorum demiştim.
Şuna bu kadar takip ettiğim arkadaşlar var. Videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de takip etmemi istiyorsanız kanala abone olup kanala abone olup videoyu beğenip ve bu tür videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Ve ben size burada gösterip takip edebilirim. Görüşürüz. Kendimi gösterip kapatayım mı? Tamam, size kendimi gösterip kapatacağım. Çünkü benim kanalım ve ben kanalımda kendimi göstermeden edemem. Gerçekten böyle bir şey yoktur. Şu an ben kamerayı yere koydum. Ben de böyle <laughs> oturmuş size öyle gösteriyorum. Bu arada sizin çıkmanızı istiyorsanız dediğim gibi yapmayı unutmayın. Hadi kalbi yapın bakalım. Hadi fotoğrafımızı çekin bakalım. 3, 2, 1 çekin. Tamamdır. O zaman video bu kadar. Yok, yanlış yaptım.